Herkese selam. Ya burada bir şey, ne manken değil de ne bir fotoroman çekimi gibi bir şey var da onu şimdi çekmeyeyim, ayıp olur. Kıza, herife. Şey izleyeceğim ya, birileri benden şey istiyor. Ali abi de gazlıyor beni oradan. Abi evlenecek kadın bulabilir miyiz? Abi yapmayın bana bunu ya. Siz beni bir kadınla bir çekim yaparken gördünüz mü? Ya ben mutasip bir aile çocuğu değilim ama ya ben istemiyorum arkadaş. Yani ben öyle işlere girme. Hele bu işi parayla yapıyorlarmış. Ben onu da öğrendim. Ben zannediyorum Hilal Ahmer yardım yapıyorlar yani. Aa bak işte abisini evlendirdim işte, hayırlı bir dua aldı. Çünkü adamların dilinde devamlı Allah din kitap, Allah din kitap. Meğerse paraylaymış o iş. Neyse yani ben girmiyorum. Bana öyle şeyler sormayın. Ben parayla bir şey yapmıyorum arkadaş. Yani bana sorduğunuz hiçbir şey karşılığı ben sizden para almıyorum. Sizle buluşalım deyip 250 dolar, 300 dolar, 350 dolar para istemiyorum. Burada benimle buluşan, çay içen, arkadaşlık eden, dostluk eden, yarenlik eden nice insan geldi gitti. Yani biri söylesin ya para istemiş miyim? Arkadaş evlendir beni para vereyim diyor ya. Kafayı mı yediniz siz? Çıldırdınız mı? Nasıl bir moda geçtiniz? Ben anlamıyorum sizleri ya. Ya Allah, millet can derdine düşmüş ülkede. Çocuk katilleri ortada. Ulan ülkeyi soyuyorlar. Ülke ayağınızın altından gitmiş. Hala kalkmışsınız karı var mı orada? Evlenebilir mi? Git evlen ulan, evlen de git bıyıklıyla belanı gör. Sanki çok abad oluyorlar evlenenler burada. O başı göğe eriyor. Tövbe yarabbim. Ya yok bana sormayın abi. Paralı bir iş sormayın bana. Bak o kadar söylüyorum. Firmayı bedava söylerim. Burada gelirsiniz, imkanım varsa çayınızı kahvenizi de içiririm. Hiç sorun değil. Başka ne yaparım? Ha, ehliyetinizi, ehliyet sağlık sigortası bu aralar. Onu daha yeni keşfedebildim. 100 dolar diyorum ya, 100 bin rupiye ile 200 bin rupiye arası sağlık sigortanız yapılıyor acentadan. Haberiniz olsun. Ehliyetiniz 115 dolara çıkıyor 2 saatte. Başka ne çıkıyordu ya? O gün acenteyle konuşuyorduk da bir Türk arkadaş geldi. Onunla konuşurken soracağım soruları unuttum anasını satayım. Ben de fazla oturmayı seven bir adam değilim. Thank you very much. Kahvaltı ediyoruz bu arada. Thank you. Huh? Okay, and the sugar one is enough for me. And the spoon for mix. Okay, thank you very much. Huh. Just one is enough.
Kahvaltı geldi. Heriflerle bir saattir çayı tartışıyoruz burada. Koca pot getirmiş. Böyle pot getiriyor. İçine bir tane sallama çay atmış. This is the black tea diyor. Lan ne black tea? Yellow tea olmuş bu. Anasını kararmıyor bile. At dedim 3-4 tane çay bunun içine. Kararsın. Sabah köründe zaten kahvaltı etmeyince cinlerim tepemde oluyor. Şeyi göstereceğim. Çok hoşuma gitti ya. Ama oturulmuyor. Denedim. Salıncaklara bak. Barın önünde salıncakta oturuyorsun. Sallana sallana gidiyorsun anasını satayım. Sallan bakayım. Sallanmıyor. Ama bir oturdum, benim boyum kısa herhalde. Bunlar da şey değil. Ne derler? Levider yağ boy yok bunlarda. Ama nasıl oturuyorlar da orada barda yemek yiyorlar, içiyorlar anlamadım. Herhalde turistlere göre o. Benim boyum da yetmedi, kol mesafem de yetmedi bara. Uzakta kaldım bardan. Çok şugar ama bayıldım ha. Bana şeyi teklif etmeyin abi. O kadın, kız, cart curt, evlenme mevlenme falan filan. Ha ola ki ben burada <laughs> evlenirim yanlışlıkla. Tüh, Allah belanı vermesin dersiniz, olur biter. Her gün, her saat, her dakika bir olay patlıyor. İnsanlar artık neyi konuşacağını, neyi eleştireceğini, neyi şikayet edeceğini şaşırmış vaziyette. Çünkü 5 dakika evvel bir olay oluyor. Tam onu konuşurken 5 dakika sonra bir olay oluyor. Hangi birini konuşan, yani 20 yıldır bu iş böyle. Öyle güzel yaptılar ki oradan bir olay, burada artık konuşacak, yani devamını getirebileceğiniz bir olay kalmadı. Dakikalık ve saatlik. Bak çocuk katilleri var ortada. Daha devlet ağzını açıp da tek bir kelime etmedi. Sağlık Bakanlığı bir konuşma yaptı. Dedi ki işte şöyle yapıyorsunuz, abartıyorsunuz, şöyle yapın, biz ilgileniyoruz. İşte birim kapatma cezası verdik hastanelere dedi. Zamanında çocuk ölümlerine karşı birim kapatma cezası vermiş. Lan birim kapatma cezası ne? Can gidiyor. Çocuğun ölüyor. Bu devletin çocuğu ölüyor. Sen birim kapatma ne? Niye mahkemeye çıkar? Niye hapise atmıyorsun bunları? Ali Baba da şey yapıyor, torbacı topluyor orada. Yapmayın abi ya. Yapmayın. Ne istiyorsunuz bu ülkeden? Ne istiyorsunuz bu ülkenin, milletin, insanından? Ne istiyorsunuz ya? Ya pespaye ettiniz her şeyi ya. Vallahi billahi bıktım artık. Ben burada bile bıktım. Siz orada nasıl yapıyorsunuz? Vallahi bilmiyorum ben. Yemin billahi diyorum. Sayın Ali Yerlikaya'ya da diyorum ya, yapacaksan bir işi tam yap abi. Bakanım tam yap, tam. Kaldır. Kim varsa kaldır götür. Ki heykelin dikilsin bu memlekete. Ama öyle torbacı toplamakla kimse inanmıyor yani bu işlere, ben sana söyleyeyim. Neyse, hepiniz daha iyi biliyorsunuz. Ne yaptığınızı daha iyi biliyorsunuz. Biz boşuna eleştiriyoruz. Şimdi bir iş yeri açtığınızda veya hizmet verdiğinizdeki marjlar neler olmalı? Onlardan bahsedeceğim biraz. Şimdi bu ülkede enflasyon 2.2. Yani bu sene tespit edilen enflasyon 2.2. Dünyadaki enflasyona da bakın kaç olduğuna.
Dünyanın hiçbir yerinde gittiğiniz zaman bir inşaat yaparlar. İnşaatta veya renovasyon yaparlar. Bir eve renovasyon yaparlar. Ciddi bir renovasyon varsa %40'a yakın para kazanırlar. Vergi hariç. Şimdi dünyadaki ev satın alma fiyatlarına bakın. Muhtelif arsa alması fiyatlarına bakın. Şimdi bu ülkede de %2.2 enflasyon varken hizmet sektöründe ne var abi? Hizmet sektöründe şöyle söyleyeyim. Arsa alacaksınız değil mi? Arsayı alacaksınız. Arsada veya evde siz komisyon ödemezsiniz. Alıcısınız. Satıcı burada komisyon öder. Yani arsada %5 ile 10 arası, yani adam %15 de vermek ister ayrıdır ama %5 ile 10 arası. Arsasını satmak isteyen %5 ile 10 arası komisyon öder. Evini satmak isteyen keza öyle. Peki hizmet sektöründe ne olması gerekir bunun? Atıyorum 2000 dolarlık bir hizmet verdiniz. Yani enflasyon ve ana ürünün fiyatı ve hizmet bedeli veya ürünün bedeli. Bunu bir düşünün. Burada çok saçma sapan işler oluyor. Hani bizim ülke gibi olsa diyeceğim ki anlayacağım. Evet lan bugün yani 100 lira kazandın ama 100 liranın akşamına doğru bir hükmü kalmıyor. 100 lira 90 lira oluyor akşamına. Herhangi bir şeye mutlaka zam geliyor. Burada öyle bir durum yok. Burada öyle bir durum olmadığı için kafanızdan hep şunu geçirin. Buranın enflasyonu 2.2. Biraz oran hesabı yapın yani bence.